Evet, 52. Sokak kedileri. Bir tanesi benim defterleri çok beğendi. Bu da bayağı pofuduk. Bu direkt arabanın altına girdi ya, inanamıyorum. Daha iyi bir yer yokmuş gibi. Her ikisi de ürkek aslında da. Üçüncüsü geliyor bakın, şey olan, ginger olan geliyor. Ginger cat. Gel pis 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 pis. Bunlar kesin ondan korkuyordur. Evet arkadaşlar, 52. Sokak kedileri. 52. Sokak aslında Asil Türk Caddesi'ne çok yakın. Burası, bunlara Asil Türk kedileri diyebiliriz. Görünüyor bakın orada ışıkların olduğu yer. Asil Türk kedileri. Harbiden de asaletli üçü de ya. Siyah olan çok korkak ama. Onu tam çekemedim. Bu da baksana açık sarı, açık sayı renkte bir kedi. Şu bana biraz alıştı. Kaçmayan bir tek bu kaldı ya. Neyse, Asil Türk Kedileri diye kısa bir video arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.